Müslümanlar gerçekten çok büyük nimetler, tevazularıyla, e, genel ahlaklarıyla yanlarında yaşamayı insanı istetecek ahlaktalar. Dindar olsun olmasın her kişi öyle bir insan gördüğünde muhakkak yanına gelmek, onunla birlikte yaşamak ister. Bütün kardeşlerim de gerçekten e, benim için çok büyük nimet. Hepimiz birbirimiz için nimetiz bu şekilde.
Tabii ki elhamdülillah.
Çünkü e, her şeyin Allah'tan olduğunu, kendilerine verilen bütün nimetlerin Allah'a ait olduğunu, Allah'ın dilediğinde verip yine dilediğinde geri alabileceğini bildikleri için Müslümanlar bunun tevazusu içinde yaşarlar. Bu anlamda e, hepimizin çok yakından tanıdığı bir kardeşimiz de var. Yani bizim hepimizin kendimize çok örnek aldığımız Mert kardeşimiz gerçekten çok son derece güzel ahlaklı ve tevazulu bir insandır. Çok örnek. Tam e, ben bugün de düşünmüştüm. Allah'ın ahir zaman için yaratıp seçtiği bütün insanlara gerçekten örnek olabilecek güzel ahlaklıkta, fedakarlıkta ve aynı zamanda tevazuda. Şimdi bu nereden biz bunu anlıyoruz? Bir insanın yüzünden belli oluyor. Yüzüne baktığınızda bir insanın doğal efendilik varsa o insanın yüzünde, işte o Allah korkusunun, Allah sevgisinin ve Allah'a karşı olan korkudaki haşyetin bir tecellisi oluyor.
Evet.
Hiçbir şeyin kendine ait olmadığını bilen bir yüz ifadesi.
Tabii nur ondan kaynaklanıyor.
Bu tabii nur ve taklidi olarak elde edilemez bu. İşte bu da Müslümanın çok önemli bir özelliğidir. Müslümanların taklit edilebilen özellikleri vardır. Bir de taklit edilemeyen özellikleri vardır. Bu gerçekten Müslümanın hiçbir şekilde taklit edilemeyen özelliği, Allah'ın yüzünde oluşturduğu efendi ifade, nur. Hocamız da burada sık sık kız kardeşlerim için de söylüyor gerçekten. Dikkat çeken yönleri üzerindeki nur ve efendilikleri oluyor. Çünkü istedikleri gibi mesela kız kardeşlerimin makyaj yaptıkları için güzel olduğunu söyleyenler var. İşte bakımlı oldukları için güzel olduklarını söyleyenler var. Halbuki bunun bu şekilde olmadığı çok açık. Tamamen ahlakın yüzde oluşturduğu o efendilik ve nur, Allah korkusunun, Allah sevgisinin, kendini Allah'a adamış olmanın getirdiği huzur, mutmain ifade, o insanın artık yüzünde hiçbir şekilde suni olarak oluşturulamayacak bir şey. Aynı makyajı isteyen yapabilir.
Tabii.
Veya onların kastettiği şekilde, Allah'a şükür zaten hiç kimsede böyle bir şey yok. Doğal güzellikleri herkesin. Dedikleri tedbirleri alsınlar hepsi istedikleri gibi. Hiç kimse de öyle bir şey doğal olarak oluşamaz. O Allah'ın verdiği bir nimettir. Allah inşallah bütün insanlara versin. İnşallah bütün kardeşlerini de kat kat arttırsın. Ama gerçekten çok büyük bir nimet ve bu anlamda da taklit edilemeyen mümin özelliği olduğu için müminlerin Allah'ın ayetinde de belirttiği gibi secde izleri onların yüzlerindedir diye Allah bildiriyor. O secde izleri bazı selefilerin yanlış uyguladıkları gibi alındaki o tarz bir iz oluşması değil, müminin alametidir. Mümin olduğunu ve taklit edilemeyen özellikleri gösterdiğinin alametidir inşallah.
İnşallah.